Babamla tanışın.
Babanı, sana hayat veren adamı böyle mi karşılıyorsun sen Monroe? Oo, kollarımı sana zorlukla sarabiliyorum. Tam şişko olmuşsun sen. <laughs>
<laughs> Mara. <laughs> Biliyor musun baban gerçekten çok komik. <laughs> Peki sen hiç değilsin.
Benim esprilerim genelde daha zeki olanlara yöneliktir. Florida'ya taşındığını sanıyordum.
Ne yani, zamanımı işlevini kaybetmiş sihirli yaratıklarla golf oynayarak mı geçirseydim? Pekala, ben daha altı yüz otuz dokuz yaşındayım.
iki yüz seneden beri hala aynı yaşta olman çok ilginç.
Ha, buraya çok önemli yeni bir iş için uğradım ben. Tişuanzi için biraz fazla kısa değil misin?
Ayakkabılarımın altına yapışıp yapışmadığına bağlı.
Ohoho, çok zeki bir kız. Eminim bazen boğuşuyorsunuzdur da. Sen ve çılgın Jim. Bu doğru mu çılgın Jimmy?
<laughs> Benim adıma değil ki.